Yapı Kataloğu bence çok önemli bir platform. Biz e, mimarlığı, mimari olan her türlü yapıyı bir sanat dalı olarak görüyoruz açıkçası. Ve insanların e, insanlara dokunan bir e, gerçek olarak görüyoruz. Ve mimarlarla olan ilişkilerimizden de her gün bunu daha fazla e, tecrübe ediyoruz, öğreniyoruz ve e, yapı kataloğunun bu önemli unsurları, yani insanın hayatına dokunan her şeyi bir platformda bir araya getiriyor olması e, açıkçası bizim açımızdan çok önemli. O yüzden yapı kataloğunda Technogym olarak hazır bulunmamız da bizim için bir kadar, bir o kadar önemli. Çünkü bu sektörün genel olarak söyleyeyim, e, en iyi paydaşlarının bir arada olmasıyla hem biz çok daha farklı şeyler öğrenebiliyoruz, tecrübe edebiliyoruz. Hem sektörün ileri gelen e, mimari firmalarıyla, mimarlarıyla, ürün tedarikçileriyle aynı platformda olmak da e, tabii ki bir, bir, bir noktada bizim gücümüze de güç katıyor açıkçası.